Ee, şimdi Atilla yalnız hani demin konuştuğumuz bir konuyu tekrar gündeme getireyim. Ee, ya alt tarafı yarım puanlık bir faiz indirimi.
Ha.
Sen diyorsun ki bunun e, bir sürü sorunu var. Fiyat, her şeyden önce e, fiyatlama e, davranışları da değişti diye bir tezim var. Yani e, enflasyon e, meselesi Türkiye'de sadece e, enflasyon raporunda Erdem Başçı'nın söylediği gibi e, işte kurla alakalı, e, döviz kuruyla alakalı vesaire falan bir şey değil. E, aynı zamanda fiyatlama davranışlarıyla da alakalı bir şey. E, bundan tam olarak ne demek istiyorsun? Yani bir zamanlar yetmişlerde böyle bir fiyat e, ücret sarmalı vardı falan. O sarmallar şimdi yok ama.
Aynen. Aynen. İşte ona fiyatlarda katılaşma diyoruz Cüneyt abi. Yani mesele şu, e, şu anda elli baz puan değil, verilen mesajın arkasında yatan benim önceliğim enflasyon değil, büyüme. Dolayısıyla bu ülkede kimse yüzde beş enflasyona inanmıyor. Dolayısıyla bu ülkede kendi ücretini, işte aldığı komisyonları ya da sattığı mal ve hizmetlerin fiyatlarını belirleyebilecek herkes enflasyon sekiz veya daha yüksek kalacakmış gibi hesap yaparak zam yapıyor.
Hı.
Bunun en güzel örneği de hizmet fiyatları. Yani restoranlara git, istediğin restorana bak. Adam altı ayda bir yüzde on zam yapıyor. Dükkan dolu olsun olmasın zam yapıyor.
Doğru.
Sebebi de şu. Enflasyonun beşe düşeceğine inanmıyor adam ve bir şekilde fiyatlarını maliyetlerine göre ayarlamak zorunda. Geleceği bilmediğin zaman geçmişten örnek alarak yapıyorsun. İşte buna fiyatlama davranışlarının bozulması diyoruz. Ee, bu, bu aşırı iyimser veyahut da yumuşak tutum devam ederse gittikçe bozulmaya devam edecek ve önümüzdeki yıllarda yani yetmişlere seksenlere dönmeyiz ama e, Türkiye ekonomisi açısından kaygı verici bir e, sorun olmaya e, devam edecek. E, yani ikincisi e, şu gerçeği anlayamıyor Merkez Bankası da hükümetimiz de. Bizde ekonominin seyri tamamen dışarıdan gelen sıcak paraya bağlı. O sıcak para da evet, o sıcak para da Türkiye'nin gözü güzel diye gelmiyor ki Cüneyt abi.
Tam da onu soracaktım yani.
Yani o sıcak para Janet Yellen çok uzun süre faizleri düşük tutacağım vaadine güvendiği ve Amerika'da, Almanya'da, Japonya'da, İngiltere'de getiri bulamadığı için bana geliyor.
Doğru.
Özellikle S and P beş yüzün fiyat kazanç oranı on yedi olmuş. Türkiye'ninki on, işte gelişmekte olan ülkelerinki on buçuk. E gelecek bana adam tabii. Başka çaresi yok. Ama maalesef e, biz bu tamamen dışarıdan kaynaklanan ve aslında e, gelip gitme zamanında kontrol edemediğimiz sıcak paranın gelişini Türkiye'ye gösterilen bir itibar olarak algılayıp bütün e, makroekonomik politikalarımızı bunun üzerine düzenliyoruz. Ha, dediğim gibi şu anda bakıyorum yani Merkez Bankası bir spekülatör olarak haklı. Çünkü Janet Yellen o kadar yumuşak ki Amerika'da önümüzdeki aylarda istihdam üç yüz binde artsa, enflasyon iki buçuğa da çıksa, piyasayı inandırmış faizlerin artmayacağına. Yine aynı şey.
E zaten yani gene tutanaklar falan altını çize çize.
Yani adam enflasyon riski görmüyoruz ekonomide diyor. Daha ne söyleyecek artık? Dolayısıyla şu anda yaptığı riskli değil. Ama şu anda Merkez Bankası'nın yaptığı da Türkiye ekonomisinin bir dengeye oturmasını geciktiriyor. Ee, ikincisi önümüzde e, hem Türkiye özgü hem <coughs> yurt dışına özgü bazı riskler var. Yani bir, Libya'da petrol sevkiyatı kesilmek üzere. Rusya'nın Ukrayna krizindeki rolü malum.
Hı hı.
Brent ben buraya gelirken yüz on buçuktu. Brent yüz on beşin üstüne attığı anda e, burada benizler solar. Bu birinci tehlikemiz. E, ikincisi e, bir Cumhurbaşkanlığı seçimi geliyor. Ve e, toplum e, Soma faciasından dolayı hükümete karşı fevkalade tepkili. Gezi'nin yıl dönümü geliyor.
Doğru.
E, yani toplumsal tepkinin yeniden sokağa döküldüğü bir ortamda şu anda piyasalar Erdoğan'ın ter dahi dökmeden Cumhurbaşkanı olacağını varsayıp fiyatlıyorlar.
Doğru. Şimdiki öyle, şu anda öyle düşünüyorlar ama.
Evet. Yani e, bu algı bozulduğu anda Allah göstermesin bir kez daha Türkiye sıcak bir yaz geçirecek ve bunun tam arkasından da Cumhurbaşkanlığı seçimi gelecekse, yani paralel operasyondan daha kötü olur burası. Sebebi de çok basit. Zaten Mart ortasında gelip borsadan mal alan dolar bazında yüzde yirmi beş kazandı abi. Ee, şeyin e, Bloomberg'in bulgularına göre kırk iki tane gelişmekte olan ülke içinde tahvillere en fazla prim yapan biziz. Yani dolayısıyla zaten şu anda Türkiye'deki herkes büyük miktarda para kazanmış durumda. Bu adamın burada e, beklemek için çok da fazla bir şeyi yok. E, e, nedeni yok açıkçası.
Anladım.
En son olarak da şunu söyleyeyim. Bu siyasi riskin fiyatlanması biraz da örnekleme yoluyla oluyor. Etrafa baktığımızda Tayland'da sıkı yönetim, Venezuela'da sokak kavgaları, Ukrayna malum, Nijerya ihtilale gidiyor, Libya şöyle ve Çin'le Vietnam ve Japonya arasında da kıta sahanlığı sorunları var. Birden siyaset yeniden gündeme gelmeye başladı. Ee, çok dikkatli olmakta fayda var. Bizde de aniden gündeme gelirse Türk lirasının dengesi hemen bozulur ve Türk lirasının dengesi bozulunca bu faizlerde ekonomi de bozulur.
Şu anda aslında <clears throat> sabah iki sıfır dokuza doğru iniyordu. Şimdi iki on, iki onun küsuratları. Ne olur bundan sonra? Yani bu şeyde Çünkü iki şey bekleniyordu. E, bir faiz indirimi olduğu takdirde borsada bir yukarı hamle bekleniyordu kısa vadede.
Evet.
Ama aynı zamanda kısa vadede e, dövizde de bir yukarı hamle az veya çok bekleniyordu.
Evet. Şimdi daha Amerika açılmadı.
Döviz birazcık şey yaptı.
Evet. Amerika açılmadı, biraz daha satış gelecekti. Çok şey değil, kapsamlı bir satış değil ama açıkçası bence artık T L'de kalma günleri bitti. Yani T L'de merkez faizi dokuz buçuk, bu mevduatta dokuza tekabül eder, sekiz buçuğa tekabül eder.
Hı.
Sene başından, yani önümüzdeki on iki ayda dolar T L yüzde altı yedi değer kazanmaz mı? Kazanır diyorsan T L'de kalmanın hiçbir avantajı kalmadı. Git dolar mevduatta iki iki buçuk faiz topla ama e, ana paranı koru.
Hı.
E, dolayısıyla ya bir de bir şey daha var. Yani e, bu kur zaten biraz daha değer kazanırsa cari açık falan patlayacak. Yani enflasyon düzelebilir ama e, cari açık yeniden e, şey, şirazesinden çıkacak. Dolayısıyla T L'de artık prim kalmadı.
Ee, T- T L değer kazanırsa demek istiyorsun. Kur.
T L değer kazanırsa tabii.
Evet.
Yani bundan sonra ben dövize geçerim artık ve tercihim de döviz, dolar olur açıkçası.
Hmm. Bu önemli.
Evet. Evet. Öteki piyasalarda biraz daha yolumuz var.
Evet.
Ee,
Tahvilde ne olur?
Vallahi tahvilde sekiz buçuk e, tahmin edenler gördüm. Yani orada da e, çok fazla prim yok iki yıllıkta. E, on yıllıkta çok daha fazla prim olabilir. Oradaki gelişmeler çünkü Amerikan faizine bağlı e, ve bu risk iştahının artmasına bağlı. Orada da bir yüz elli puan daha prim yapabiliriz. E, borsada e, değerlemeler artık e, fevkalade e, yükseldi. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bir, bir piyasa ucuz olduğu için alınır. Bir de emsallerinin fiyatı arttığı için siz ucuz kalırsınız. Şimdiye kadar biz çok ucuz olduğumuz ve siyasi denklemdeki bir takım iyileşmeleri fiyatlıyorduk. Bundan sonra öteki ülkelerin fiyat kazanç oranlarında artış, spreadlerinde daralış sayesinde emsal yoluyla artacağız. Yani şöyle basit bir örnek vereyim. Gelişmiş ülke hisselerinin yer aldığı M S C I World indeksinde F K oranı on dört buçuk civarında. Ee, gelişmekte olan ülkelerin F K oranı on buçuk. Şimdi yani hani baş başa gelmesinler ama bir yüzde on, yüzde on beş daha gelişmekte olan piyasalar tarafı prim yapar. E, işte şu anda BIST'in ortalaması da gelişmekte olan piyasalar işte biz de yüzde yüz on prim yap, yüzde yüz on, yüzde yüz on, yüzde yüz on beş prim yaparız.
Tamam. <clears throat> Evet, e, sayın seyirciler, fazla söze hacet yok aslında. E, üçer cümleyle Atilla Yeşilada bize e, piyasaların e, içinde bir gezinti yaparak her birinin tahminlerini e, ve analizlerini yaptı. E, Vallahi inşallah biz yanılıyoruzdur da e, ekonomi daha düşük bir faizde, e, daha iyi bir büyümede ama buna karşılık dengeli bir büyümede, sürdürülebilir bir büyümede devam eder gider. E, bu zamana kadar görmedik örneğini de görürsek memnun olacağız. E, fakat piyasanın endişeleri var. E, ekonomistlerin de endişeleri var. İşte bizler de endişelerimizi ifade ettik. Bakalım önümüzdeki günler neyi gösterir?